Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum. Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın. Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor. Savaş narası atan bir deli daha. Hayır onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız. Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi? Sakallı olan Asaf. İşte böyle. Ha. Yakışıklı. Herif psikopatın teki. Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki? En üst kat, balkon. Pekala. İş başına. Bir sokak rotası belirlemiştim. Ama artık aranıyoruz. Sen ne öneriyorsun? Bir şeyler düşüneceğim. Hadi. Seni kaldıracağım. Yürüyün bakalım Sağol Beni izle <gülüyor> İşte <gülüyor> o kadar da kötü değildi Şimdi ne yapıyoruz? Sabret <laughs> Evet. Dikkatli olmam lazım. Güvenli olduğuna emin misin? Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında ha. mısın? Evet. Uzun yoldan gidiyoruz. Hep ha. geç kalmana şaşmamalı. Kobra 1. Derhal zincir Ops'a gir. Hareket var. Tamam. Anlaşıldı Kobra 1. Sektir. <gülüyor> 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 tamam. Şimdi nereye? <gülüyor> Yukarı. <gülüyor> Pekala. <gülüyor> Aşkı bir yol bulacağım. Burada bekle. Fraser! Fraser! bekle ah, Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam, anlaştık. <laughs> Kahretsin. Yemin ederim bir şey ...senin ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşuyor musun? Evet. topluluk. Tam üstümüzde. Üstü. Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. iş çok uzun sürmeyecek. Şu bir... <laughs> o da olur tabi. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla <laughs> tamam mı? Tamam. Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Sala bedek kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır. Seni rahatsız etmiyor. Bunlar Hindistan'a. Benim savaşım değil. Hı. Tanrıcası. Fil dişi de satıyormuş. Pislik. bunu alayım. Prezi. Hı hı. Gel buraya. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Batıgat'la, Gatla. Hoysala bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. ねえ。<laughs> Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Asa. Ah olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun. Adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabii. Tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. Hah, Efendim, Pink Lotus. Ne? Tüm ekibimiz öldürülmüş. Tamam. <laughs>. Hemen geliyorum. Risk. Ah, evet. iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. <laughs> Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri... ...Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası, üç ayrı savaş <laughs> ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. Oysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı. Kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. <laughs> Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Niye bekle? Geçiremedin. İşte Hadi nehre ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık öyle. İşten nedir? Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin! Evet gitti iyi olacak. Hah. <laughs> Şimdi çocuklar. Övünmenin sırası değil. Hadi. <gülüyor> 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 I h a Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalanın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala asavın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak. Ganesh'in silahıydı yay ve ok da paraşramanın ve balta da hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. ah hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. <laughs> Vicdan meselesi işte o kadar. <gülüyor> Peki. <gülüyor> evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Foysalı bu mu? Oysala, modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti Hay. ki? Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve asavdan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asavı da sen hallet. Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam mı?